Zamanın izlerini sürmeye hoş geldiniz. Bugün bulutların arasında gizlenmiş, dağların kalbinde saklı kalmış bir medeniyetin izine gidiyoruz. Adı Machu Picchu. Güney Amerika'nın Peru dağlarında deniz seviyesinden yaklaşık 2400 metre yükseklikte yer alan bu antik şehir, dünyanın en gizemli arkeolojik alanlarından biridir. Machu Picchu, İnka İmparatorluğu'nun en parlak döneminde inşa edildi. Ancak nasıl yapıldığı, ne amaçla kurulduğu ve neden terk edildiği hala tam olarak bilinmiyor. 911 yılında Amerikalı kaşif Hiram Bingham, yerel halkın rehberliğinde ormanlarla kaplı bu dağa tırmandı ve orada yüzyıllardır kimsenin bilmediği taş bir şehirle karşılaştı. Evler, tapınaklar, merdivenler, su kanalları, hepsi mükemmel bir düzen içinde yapılmıştı. Hiram Bingham burayı Kayıp İnka şehri olarak adlandırdı. Ama bu şehir neden dağların zirvesine yapılmıştı? Neden yerleşim alanlarının uzağında, ulaşılması zor bir noktada kurulmuştu? İşte gizem burada başlıyor. Çünkü Machu Picchu'nun taş duvarları öyle ustalıkla inşa edilmiş ki, aralarına bir jilet bile giremiyor. Üstelik o dönemde ne çimento vardı, ne demir, ne de modern araçlar. Bu taşlar tonlarca ağırlığında olmasına rağmen mükemmel biçimde birbirine kenetlenmiş. İnka ustalarının bu mühendisliği nasıl başardığı hala tartışma konusu. Bazı teoriler taşların dağdan kesilip rampalarla taşındığını söyler. Ancak bölgenin coğrafyası o kadar zordur ki bu teoriyi açıklamak pek mümkün değil. Başka bir teoriye göre İnka halkı taşa şekil verirken titreşim veya ses dalgaları kullanmış olabilir. Yani taşlar bilinmeyen bir enerjiyle şekillendirilmiş olabilir. Bazı araştırmacılar Machu Picchu'nun sıradan bir yerleşim yeri değil, kutsal bir merkez olduğunu düşünüyor. Çünkü yapıların çoğu gökyüzüyle, özellikle güneşin doğuşuyla hizalanmış durumda. Her sabah güneş ilk ışığını güneş tapınağının penceresinden içeri bırakır. Bu, İnka halkının doğaya ve gökyüzüne olan inancının bir sembolüydü. Bazı tarihçilere göre Machu Picchu sadece bir tapınak değil, aynı zamanda kraliyet inziva merkeziydi. Yani İnka hükümdarı ve ailesi buraya sadece ruhsal arınma ve meditasyon için geliyordu. Ama bir başka gizem daha var. Bu kadar görkemli bir şehir neden bir anda terk edildi? İspanyol işgali sırasında Machu Picchu'nun adının bile geçmemesi, buranın İnka halkı tarafından gizli tutulduğunu düşündürüyor. Belki de halk bu kutsal şehri bilinçli olarak sakladı. Belki de burası sadece seçilmiş kişilerin bildiği bir ruhani merkezdi. Bugün bile Machu Picchu'nun tam olarak nasıl inşa edildiğini açıklayabilen kimse yok. Hala yağmur ormanlarının sisleri arasında geçmişin seslerini fısıldıyor. Bazıları orayı dünyanın kalbi olarak tanımlar çünkü her taş doğayla uyum içinde yerleştirilmiştir. Ne fazla ne eksik. Machu Picchu sadece taş bir şehir değil, O, insanın doğayla barışının, inancının ve bilgeliğinin sembolüdür. Belki de bu yüzden hala ayakta, rüzgarlar, yağmurlar, depremler, hiçbiri onu yıkamadı. Çünkü Machu Picchu sadece taştan değil, ruhtan yapılmış bir şehir. Zamanın İzleri kanalına hoş geldiniz. Eğer bu gizemli yolculuğu beğendiysen, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Çünkü her yorum bizi geçmişin biraz daha derinine götürür. Görüşürüz. Geçmişin izinde.